Süleyman Aleyhisselam bilmiyor muydu? Sual: Mahluklardan her şeyi, hatta insanın yapamayacağı, fakat keramet olarak Allahü Teala'nın evliyasına ihsan ettiği şeyleri istemek caiz midir? Cevap: Caiz olduğunu gösteren çeşitli ayet-i kerimeler vardır. Bunlardan biri Neml suresindeki 38. ayet-i kerimedir. Bu ayet-i kerime, Süleyman aleyhisselamın mealen, "Ey cemaatim, onu kürsüsüyle hanginiz getirirsiniz?" dediğini bildirmektedir. Cemaatin içinde cin ve insanlar ve şeytanlar da vardı. Cinnin kötü kısımlarından İfrit, "Sen yerinden kalkmadan onu getiririm" dedi. Süleyman aleyhisselam bundan daha çabuk gelmesini istiyorum dedi. Süleyman aleyhisselamın katibi olan Asaf bin Berhiya, "Ben daha çabuk getiririm" dedi. Belkıs'ın kürsüsü Yemen'deydi. Süleyman aleyhisselam Şam'daydı. Arada insan yürüyüşüyle 3 aylık yol vardı. Oradan Şam'a yer altından hemen getirdi. Bu kürsi altın ve kıymetli taşlarla süslü bir kanepeydi. Bu bir kerametti. Allahü Teala velileri için, sevdiği iyi kulları için adetinin kanunlarının dışında olarak keramet vermektedir. Allahü Teala salih kulu olan bir velisine verdiği kerameti Kur'an-ı Kerim'de överek bildiriyor. Bu kerameti istediği için Süleyman aleyhisselama darılmıyor. Ben sana şah damarından daha yakınken niçin başkasından istedin? İnsanların yapamayacağı bir şeyi benden başkasının gücü yetmeyeceği bir şeyi niçin benden istemedin demedi. Çünkü Süleyman aleyhisselam Allahü Teala'nın peygamberiydi. Bu sözün, bu dileğin sebeplere yapışmak olduğunu ve sebeplere yapışmanın onun dinine uygun olduğunu biliyordu. Allahü Teala sebeplere yapışmayı emretmektedir. Resulullah'tan ve şehitlerden ve salih kullardan bir şey istemek de bunun gibidir. Allahü Teala'nın onlara ihsan etmiş olduğu kerametlerden faydalanmaktadır. Onlar sebeptir, vasıtadır, vesiledir. Yaratan ve yapan yalnız Allahü Teala'dır. Velilerin kerameti, peygamberlerin üstünlüklerinden, mucizelerindendir. Veliler, peygamberlere uydukları için onların vasıtalarıyla kerametlere kavuşmaktadırlar. Mümin, mümin kardeşinin aynasıdır. Sual: Evliyanın kabirlerine giderek Allahü Teala'dan bir dilekte bulunurken onları vesile etmek, vesile olmaları için onlara yalvarmak caiz midir? Cevap: Elbette caizdir. Maide suresi 35. ayeti kerimesinde mealen, "Ey müminler! Allahü Teala'dan korkun ve ona yaklaşmak için vesile arayın" buyuruldu.
Bütün tefsirler, vesilenin Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği şeylerden her biri olduğunu bildiriyor. Nisa suresinin 80. ayetinde mealen, Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur buyuruldu. Bunun içindir ki İslam alimlerinin çoğuna göre birinci ayeti kerimedeki vesile Resulullah demektir. Böyle olunca peygamberleri ve onların varisleri olan velileri, salih Müslümanları vesile etmek, onların yardımlarıyla Allahü Teala'ya yaklaşmak caiz olmaktadır. Peygambere karşı söylemek, yalvarmak küfür ve şirk olsaydı, namaz kılanların hepsinin kafir olması lazım gelirdi. Muhammed bin Süleyman'ın Eşeddül Cihat'ta yazılı fetvasına göre, Vehhabilerin de kafir olmaları lazım olurdu. Çünkü her Müslüman namazda otururken Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah diyerek Resulullah'a selam vermekte ve o yüce peygambere dua etmektedir. Kabirleri ziyaret etmekte ve evliyayı vesile ederek dua etmekte faydalar vardır. Çünkü İbni Asakir'in bildirdiği ve Künûzü't Dekâik'te yazılı hadis-i şerifte mümin, mümin kardeşinin aynasıdır buyuruldu. Dare Kutni'nin bildirdiği hadis-i şerifte mümin, müminin aynasıdır buyuruldu. Bu hadis-i şeriflerden anlaşılıyor ki ruhlar birbirlerinin aynaları gibidir. Birbirlerinde görünürler. Kabir başında o veliyi düşünüp vesile eden kimsenin ruhuna velinin ruhundan feyz gelir. Hangisinin ruhu zayıfsa kuvvetlenir. Birleşik iki kaptaki sıvı gibidir. Yüksek olan ruh zarar eder. Kabirdekinin ruhu aşağı derecede ise ziyaret edenin ruhu sıkıntı duyar. Bunun içindir ki İslamiyet'in başlangıcında kabir ziyareti yasak edilmişti. Çünkü mezarda olanlar cahiliye zamanından kalmış olanlardı. Müminler de ölmeye başlayınca kabir ziyaretine izin verildi. Peygamberin veya bir velinin kabri ziyaret edilince o veli düşünülür. Hadis-i şerifte salihler düşünüldüğü zaman Allahü Teala merhamet eder buyuruldu. Bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki kabir ziyaret edene Allahü Teala merhamet eder. Merhamet ettiği kulunun duasını kabul buyurur. Kabir ziyaret edilmez. Peygambere, evliyaya tevessül olunmaz sözünün senetsiz bir düşünce, bir görüş ayrılığı olduğu meydandadır. Ben öldükten sonra hac eden bir Müslüman beni ziyaret ederse, diriyken ziyaret etmiş gibi olur hadis-i şerifi, bu inanışı kökünden çürütmektedir. Kabir ziyaretinin lazım olduğunu göstermektedir. Bu hadis-i şerif vesikalarıyla Künûzü't Dekaik kitabında yazılıdır. Kabrimi ziyaret eden beni diriyken ziyaret etmiş gibi olur hadisi, hücre-i saadeti ziyaret ederek faydalanmayı emir buyurmaktadır. Onu diriyken ziyaret eden çok faydalanarak ayrılırdı. Mübarek kabrini ziyaret edenlerin de böyle ayrılacaklarını bu hadis-i şerif bildiriyor.